Herkese merhaba Starbucks sizlerle birlikte o Grand Baba. Herkese merhaba Starbucks.
Görevimden kaçtı.
Herkese merhaba Starbucks.
Açtı.
Herkes yanımda Meryem'le Çınar var ve G T A videosu çekiyoruz.
Hı.
Ama onlar da kay- kalı- kanalını açtı artık. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Kanalın adı ee, ay.
Reklam ne alaka kardeş? Hala.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Görevime girmiyorum, başka bir yere giriyorum şu an. Görevimde çünkü çok da.
Kayıt, kayıt devam ediyor değil mi sen Meryem?
Evet.
Sen Granny üç kaç video çekeceğim bir videoda? Kaç oyun oynayacaksın?
Böyle değil.
Arkadaşlar, Meryem'in kanalının adı, Meryem kanalının adı ne lan?
Meryem dört yüz yetmiş dört.
Ka- Meryem'in kanalına da abone olmanız için şöyle bir Meryem kanalının adı söyleyeyim. Meryem dört yüz yetmiş dört değil mi?
Evet.
Tamam. Meryem dört yüz yetmiş dört kanalına da abone olabilirsiniz yandan. Meryem yeni kanalını açtı falan.
Arkadaşlar şu an bayağı bir şey.
Hatta
Buna da reklam girmeseydi iyi olurdu.
arkadaşlar işte oynamalı G T A'yı seviyor musunuz bilmem ama ben severim birader.
Hep reklam, hep reklam.
G T A oyunlarında reklam çıkmıyor. Neden? Çünkü bunlar paralı reklam. Sahte reklam oynamıyorum. Ben sahte G T A oynamıyorum. Artık. Para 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 aynen aynen. Biz kötüyüz. Aynen aynen. Şurayı da şu.
Arabacık da geldi.
Hep ben bu
Araba da var videoda.
Evet, arabacık da geldi videoya.
hep parkur oyunundan
Merhaba.
Hemen dur. Arkadaşlar yanımda Çınar var. Asya da var. Asya işte oyunu mu oynuyor? Hmm. Onun videosunu keşke çekebilseydim.
Hep oynayan kötüleri boş ver.
O ne?
Bilir misin? Bilmem de ay polis geliyor. Polis polis polis. Olmaz polis olmaz polis olmaz.
Ne
Ee, döv şunu. Ha.
Sen
Ok. Arkadaşlar kıyamet kopuyor. Mahalle karıştı. Anan hayır hayır polis üstüme atlıyor. Ne alaka oğlum? G T A'da böyle bir terbiyesizlik var mıydı? Polis üstüme atlıyor. Ama bu G T A'da. Üstten oynama G T A bok gibi ya. Ama sevenler kanalıma like atabilir mi?
Neden üstüne oynuyorsun?
Öyle çünkü. Oyunun, oyunun özelliği öyle. Oğlum PlayStation oyunlarını videosunu çekebiliyorum.
Arkadaşlar ben bu arada G T A üçte indirdim. G T A üç videosu çekeceğim lan ben bundan sonra. Ben daha G T A üç videosu çekeceğim hadi. Polisler gitsin.
K T üç videosu çekmedim sen hiç.
Ne?
K T üç, K T üç videosu çekmedim ben.
Ben şu an hiç G T A üç videosu çekmedim. G T A Vice City çektim ama üç çekmedim şu an.
K T üç.
Bla. Bla. Hayır hayır hayır. Polis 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 olmaz olmaz polis olmaz. Ne her saniye böyle polis? Anan hayır hayır öldüm.
Sen, sen polis yapmışsın.
Oğlum polisler bizi gebertti.
Ne yaptın?
Ama ölünce para giriyor bu oyunda, ne alaka?
Hı.
Ha?
Böyle G T A, ben bu kadar güzel bir kalpli G T A görmedim ha. Ben bu kadar kalpli bir G T A görmedim.
O zaman da bir iş.
Yoksa G T A beşte bir milyon para gider ama.
Aynen gidiyor.
beş bin para gidiyor da maksimum neyse. Ama ne yapayım, bir milyon gibi geliyor bana. Şu arabayı bir tane vurdum mu var ya, araba ters dönüyor ama. Böyle bir G T A yok.
Hadi bakayım.
Aslında G T A'nın şeyine bak, ilk G T A.
Bakayım.
İlk G T A oyunu.
Bakayım bir arabaya var. No, ters mi?
Vur bak, araba böyle sallanıyor ama.
Hani ters dönüyordu arabaya vurduğunda?
Oğlum ben bir kere... Ben oyunu ilk... Hayır hayır, polis aracına vurma. Es ben bir keresinde öyle bir sert vurmuştum ki vur... ters dönmüştü araba ama. Polis aracı ters dönmüştü, polis aracı. Polise vurduğum gibi polis geldi. Ananı başladı.
Ne, neden polis arabasına vurdu?
Canım istedi.
Sen sardırdığı için mi?
Bak.
Polise.
Çınar artık susar mısın?
Çınar, bu kadar da konuşmaya gerek yok.
Bak.
Meryem sen ile video mu çekiyor?
Evet.
Hı. Ben de G T A videosu çekiyorum.
Ç- çalışıyordum hani bazı evleri temizlemeye çalışıyorsun ya, ona gittim tabii sanıyorum. İşte beş yüz elli T L verdim.
Ha. Arkadaşlar.
Uçtum.
Asya oyunun adı ne? Arkadaşlara bir oyun önermek isterim.
Bilmiyorum.
Ev temizleme oyunu yazarsanız çıkar arkadaşlar herhalde.
Aynen.
Oyunun adı ev temizleme oyunu. Ee, bize oyun tavsiye ederiz. Bu şekilde. Ev temizleme oyunu üç D yazarsanız çıkıyor.
Güzel bir oyun.
üç D yazmanıza da gerek yok. Kaç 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 bu kadar da.
Direkt ben direkt şey yazdım.
Evet.
Ev temizleme oyunları yazdım direkt.
Ev temizleme oyunları yazma yazabilirsiniz. Oo, G T A beşteki yol bu.
Hadi.
Biliyor musun arkadaşlar, bunu biliyor muydunuz? G T A beşte tüm oyunların haritası birleşir. Birleştirmişler. O yüzden G T A beşin haritası niye bu kadar büyük diyenler?
Ne yapıyorsun
Aa, bunu videoda soracaktım sana. Topluluk bir anda öğrensin diye.
G T A beşte tüm oyun, tüm G T A
Arabacı takılıyor.
G T A beşte tüm oyunlar, tüm G T A oyunlarının serilerinin haritası birleşik arkadaşlar.
Ta arabacı da arabacı arabacı gelmiş. Ta arabacı da katılıp değil mi?
Evet, katılık şu an üye, artık kanala da üye oldu. Araba da kanala üye.
Evet.
Asya da kanalı çoktan üye oldu. Hatta kanalı ilk açtığında üye oldu Asya, değil mi Asya? Kanaldaki ilk üye sensin. Yani ilk abone olan kişi. Abim aslında ilk abone oldu da çık gitti çıktı. Ve bir daha da abone olmuyor kanalına.
O yüzden ben kalktım.
Yani neredeyse sayılır ilk üyemiz sensin kanalda. Ve G T A videolarında da başlıyorum bu arada. İkinci G T A videomu çekiyorum. Aa, aa üç yıldız oldu ya. Arkadaşlar biz bu gidişle sanırım full polis.
İşte bu arada beni neden arıyorsun?
Ta böyle en çok para kazanıyorsun ya.
Hı. Param var. Bir dakika, kaç param var? iki yüz otuz bayağı var. Ama biraz daha kasmalıyız. Benim için az.
Ta o ta o milyon ta o milyon.
Hı. on milyon.
Evet.
on milyon para yok bende şu an. O anca rüyamda olur. Ama G T A beşte üç yüz bin dolar mı var?
O milyon çok para değil mi?
Çok. Senin senin altı dediğin şey var ya. altı dediğim. Ondan çok daha fazla işte.
Evet. Evet, artık çok fazla.
Bunu herkes bilir. Bunu bebek bile bilir ama. Çınar bilir. Çınar bile biliyor, bebek bile biliyor. Yani bebek.
üç yüz altmış beş yıl.
Arkadaşlar bu arada çok severiz. G T A üstten G T A'yı sevenler kanalıma abone olabilir mi?
Ta ta bir ta bir milyon çok para değil mi?
Evet, sana söylerim oğlum.
Bak bir milyon abi be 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 biz vakit her şeyi istersek alabiliriz değil mi?
Ta video bitti.
Evet. Arkadaşlar. Ananı helikopter.
Ta video Ta ta video bitti, nasıl bitti?
Ananı helikopter. Polis helikopteri. Aa, çek. Şey kanalına bir dakika arkadaşlar, oradan bak. Devam ediyoruz. Hayır ya, gelmeyin artık, gelmeyin gelmeyin bak adam.
Sesim niye çıkmıyor?
Oynamak
Ha.
sesi açık değil belki.
Açık.
Ee, ama ben video çekiyorum ona göre. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz.
Şu an ben videomu izliyorum. Pardon çok
Arkadaşlar. Vallahi işte böyle oyun arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
çıkmıyor.
Bay bay, böyle oyun işte.